Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu sefer Yiğit yok, ben varım. Tabii aranızdan beni tanıyanlar da olacak. Arkadaşlar Yiğit evde yok. Kapıyı Mert Ali açtı. Kameranın arkasında da Mert Ali var.
Selam arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Yiğit birazdan eve gelecek. Yiğit'e bir güzel şaka yapalım mı arkadaşlar, ne dersiniz? Mert, ne yapalım?
Bilmem ki abimin.
Tayfun'un kostümü vardı.
Evet onlar vardı. Onunla şaka mı yapsak acaba?
Tamam. Arkadaşlar Yiğit eskisinden daha da çok korkuyor palyaçolardan. Biraz ufak bir şeyler olabilir hani Yiğit altına kaçırabilir. Yiğit buradan sana sesleniyorum, altına kaçıracaksın. Ne zaman gelir abin?
Bana 5 dakika diye demişti yani, fazla uzağa gitmedi yani. Onu biliyorum sadece.
İyi, tamam.
Ben sana gizlice kapıyı açtım da hadi hızlı yapalım da sonra gelir bak.
Tamam hadi yapalım. Hadi şakaya başlayalım. Arkadaşlar kıyafet burada. Ben bunu giyip hemen geliyorum. Bu sefer altına sıçacak Yiğit. 2 dakikaya geliyorum.
Oğlum ne olmuş lan sana böyle? Kıyak olmuşsun ha. Oha.
Tabii.
Yaklaşma lan bana, korkunçsun bayağı.
Korkma ya benim.
Yok. <laughs> Ha.
Şimdi Yiğit'i bekleme zamanı. Gelsin Yiğit'i bir altına sıçratalım arkadaşlar.
2 dakikaya falan gelir zaten. Hı.
Gelsin bakalım. <laughs> Aklına bir şey geliyor mu? Bu odana bir bakayım senin.
Bilmem ki. Benim pek aklıma bir şey... Aa şey yapsak ben de mi kostüm giyeyim lan, ne yapayım acaba? <laughs>
Yok. Kalp krizinden gider sonra abi.
Ya o harbiden. Bu kostüm kimindi sen biliyor musun? Ben bilmiyorum da unuttum.
Biliyorum. Biliyorum. Palyaço Tayfun'dan aldım ben bunu.
Ha doğru. Tayfun var değil mi bir yerler?
Önümü göremiyorum lan. <laughs> Neyse. Ya Mert, dolapta yer var mı? Oraya mı saklansam ben acaba?
Yok yok. İçi dolu bayağı onun. Onu saklanamazsın.
Nereye saklanabilirim ki bilmiyorum.
Bence odasında bir yere saklanalım.
Aynen aynen bak.
Odasında bir girer patlar sonra.
Aynen. Şimdi abin gelir Mert. Ya balkon ya kapının arkasına bir yere saklanacağım ben.
<laughs> Çok iyi fikir bu arada ha.
Biraz da ses yaparım. De abi de sabahtan beri senin odandan ses gelip duruyor, korkuyorum de geldiğinde abine.
Tamam. Diğer oda da olabilir ama aslında.
Yok ya, oraya hiç girmeyin.
Tamam o zaman.
O zaten direkt kendi odasına girer diye düşünüyorum.
Evet.
Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Bu benim için çok büyük bir şey. Yani bir like arkadaşlar, bir like. Fazla bir şey istemiyoruz. Para istemiyorum arkadaşlar.
Lan ne oluyor lan, ne oluyor? <laughs> Dur bir. <laughs> Kamera salonu.
Delirttiniz en sonunda. Neyse ben gidiyorum saklanmaya. Saklambaç.
<laughs> Deli. Lavuk deli, yemin ediyorum bu ne?
Peki şimdi ne yapıyoruz? Bir kameraları yerleştirelim de bence. Gelir çünkü şimdi.
Tamam. Şimdi, zaten abi kamerayı sürekli şurada tutuyor. Değil mi?
Yani herhalde evet. Pek bakmıyorum ben.
Oraya koyalım zaten fark etmez abi hani. Oradan buraya gelişini de çeker.
Yani evet.
Hem ben o tırsıtmamı da çeker.
Mantıklı mantıklı.
Evde bir tane daha kamera var mı?
Yok ya.
Onu aşağıya kurarız.
Hatırladığım kadarıyla evet vardı bir tane ya. Onu aşağı kurarız bence. Bu da burada olur.
Aynen. Aynen. Kuralım onu da. Hadi başlayalım. Gelir şimdi abin. Bir altına sıçırtalım abini.
Ben kuruyorum buraya. Tamam.
Tamam.
Ben odamdayım o zaman. Rol kesiyorum. Sen de neredesin? Kapının arkasında mısın?
Evet burası arkadaşlar.
Anladım. Sen kapının arkasındasın.
Kapıdan ne istiyorsun? Niye vuruyorsun kapıya? <laughs>
Tamam. İş sende o zaman.
Tamam. Arkadaşlar aşağıya da kamera kurdum. Çok güzel olacak. Çok fena olacak. İnşallah bana kızmaz. İnşallah Yiğit bana kızmaz. Böyle bir şaka yaptığım için. Ama mecburum ya. Mecbur kaldım. Ekmek parası arkadaşlar. Arkadaşlar galiba geldi.
Nasıl bir gün ya? Neredesin lan? Anne! Oğlum kimse yok mu lan? Bir lavaboya gireyim ya. Kimse yok mu oğlum evde? Anne! Anne! Kızım ne yapıyorsun? Minik. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Mert! Kimse yok evde herhalde ya. Annemler nerede lan? Mert! Oğlum odamda değilsin. Neredesin lan? Şu üstümün başımın haline bak ya. Allah belanı vermesin lan! Allah belanı vermesin lan!
Surprise!
Oğlum Mert Ali sandım lan. Allah belanı ver dedim.
Mert.
Ne yapıyorsun birader sen Allah aşkına kanka? Eve nasıl girdin? Eve nasıl girdin oğlum?
Kanka Mert Ali açtı kapıyı.
Yere düşür. Allah belanı vermesin lan!
He.
Oğlum siz rol mü yapıyorsunuz bana?
Yiğit bir şey yok lan.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Oha oğlum.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Abi ama dur dur lan dur bekle.
Oğlum dur, ne yapıyorsun? Şaka yapıyoruz, dur.
Salak salak işler yapmayın Allah aşkına birader.
Kanka ama.
Lan bir şaka yaptık yani, olacak en fazla kalp krizi geçirirsin yani.
Sevmediğim şeyler yani. Tayfun'unkini de giymiş artist. Nerede video mu çekiyorsunuz bari?
Yeni ortam. Gel kanka. Yeni ortam.
Allah Allah.
Tabii.
Bari boşa gitmesin, video çekseydiniz.
<laughs> Kardeşim.
Nerede? Nerede? Tövbe estağfurullah birader.
Arkadaşlar adam bayılıyordu az da. <laughs>
Arkadaşlar hep sizin yüzünüzden bana böyle şakalar yapıyorlar. Senle de sonra hesaplaşacağız.
Çocuğa.
Amına.
Çocuğa
Ama yok birader, yok yok. Ben sana öyle bir şaka yapacağım ki yakın zamanda göreceksin. Ya ver şu kamerayı ya.
Yapsana oğlum. Yapsana kardeş. Yapsana oğlum. Hadi.
Arkadaşlar paylançolardan uzak durun. <laughs> Nereden buldun oğlum o kıyafeti, kostümü falan Allah aşkına?
Tayfun abinin eski kıyafetiydi, hatırlamıyor musun oğlum?
Aynen. Bir de herkese... Neyse bir şey söylemiyorum sana birader. Allah... Döverim seni ha! Seni.
Dur abi.
Ya kanka çocuğa kızma, ben ısrar ettim.
Vallahi.
He?
Ha.
Telefondan mı aradınız, ne yaptın?
He, telefondan aradım. Dedim Mert aç kapıyı, ben geliyorum. Abine güzel bir sürpriz yapacağım dedim. Bayağıdır aramıyor abim beni dedim. Bir aklını alayım dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın.
O da tamam dedi.
Aklını alayım.
Zaten aklım yerinden çıktı gitti biliyor musun? <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Neyse arkadaşlar, siz de buraya kadar izlediniz bu videoyu herhalde. Ne çektiler bilmiyorum ama birazdan ben de izleyeceğim. Ne çektiniz lan?
Seni çektik işte.
Çok dert çektik kanka. <laughs>
Biliyorum biliyorum.
Çok güzel şeyler.
Ama çok dert çektik, bak sonra ne oldu? Bak sonra ne oldu? Çok dert çektik, sonra böyle oldu işte.